Kadar puan farkı Avrupa'da çok az takımın yaratacağı bir puan farkı. Barcelona bile şu dakikalarda on bir puan önde.
Evet.
E peki Galatasaray'ın şampiyonluğuna bir şey söyleyebiliyor musun? Söyleyemiyorsunuz. Peki Galatasaray sizi yıllardır Seyrantepe'de iyi ağırlıyor mu? İyi ağırlıyor.
Evet, bir problem yaşamadım.
Peki niye alkışlamadığınızı bana bir anlatsanız. Bunu tabii Galatasaray için de konuşabilirim. Mesela bu, bu Fenerbahçe Benfica'dan finalist olarak dönseydi bu gece Galatasaray'ın da benzeri bir şey yapmış olması beklerdik. Bir pankartı. Söz gelimi konuşuyorum. Niye alkışlamıyorsunuz kardeşim?
Şimdi hocam,
Yapılan iş kan davası. Yapılan iş spor. Spor.
ama şimdi hocam şöyle bir şey var. Şimdi ben burada e, Sinan'la aranızda kaldım. Tam ortadayım. Sen diyorsun ki niye alkışlamıyoruz? O da diyor ki zaten alkışlanmaz.
Yaşadım ben.
Olaylar çıkmasın. Ben de diyorum ki bunun ortası şudur. Alkışlamayın ama olay da çıkarmayın. Bakın benim bakış açım da farklı. Alkışlamayın çünkü niye alkışlamayın? Alkışladığı zaman kendi camiasından tepki görüyor. Ama Sinan diyor ki buradaki olaylar da olur. Olaylar olmasın asıl.
Evet.
Bizim istediğimiz, benim istediğim o.
Bir soru sorabilir miyim sana?
Ne? Tabii.
Fatih Terim mesela şu an Fatih Terim bu hafta orada nerede oturacak ee, falan diye konuşulacak mı?
Evet. Konuşulacak tabii ki.
Konuşulacak. Sence nerede oturacak?
Ama onda bir, onda bu adamı linç edecek halleri yok ya.
Bir dakika, sence nerede oturacak?
Bir yerde tribünde yukarıda bir locada bir yer verilecek kulüp olarak belki Fenerbahçe kulübü ne yapacaksa o adam.
Peki sözlü saldırı olur mu?
Çok özür dilerim. Selçuk'a gidelim. Selçuk konuşuyor. Kusura bakmayın.
Evet. Ee, gerçekten çok mutluyuz. Çok
Ben onu öperim giderim abi.
evet. Çok gel gel hadi gel. Gel hadi. Ee, gerçekten bu inanılmaz bir duygu. Anlatılmaz da. Çok mutluyuz. Benim ikinci şampiyonluğum. Ee, ne söyleyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün böyle bir şey nasip etti bize. Bu şampiyonluk, bu mutluluk bütün taraftarlarımıza armağan olsun. İyi ki varlar. Onların çok büyük payı var bu şampiyonlukta.
Golcünün yanındasın ama harika bir gol attın. Neler söyleyeceksin?
E, arada bir şeyler görüyoruz biz de Burak'tan. <laughs> Öyle istemeden de olsa böyle goller atabiliyoruz ama iyi oldu.
Maşallah.
Çok mutluyum. Hem gol atmak hem de şampiyonluğu getirmek gerçekten inanılmazdı. İnşallah Burak da gol kralı olur. Hem şampiyon hem de gol kralı da bizden çıkmış olur.
İnşallah.
Ben gidiyorum. Hadi teşekkürler. İyi akşamlar.
Bu ee, kariyerimde ilk şampiyonluğum, evet.
Ee, bununla alakalı başka bir şey söylemek istemiyorum ama bugün çok mutluyum. E, çok gururluyum. Ee, ilk senem e, güzel bir performans gösterdiğimi düşünüyorum. Hem istatistik olarak hem mücadele olarak. Şampiyonluk yaşamak da ayrı bir duygu, ayrı bir güzellik. Ee, çok güzel bir ortam var, çok güzel bir aileyiz. İnanın öyle. Zaman zaman e, hırstan dolayı dışa verdiğimiz e, olumsuz gösterişler inanın içeride daha farklı. Ben e, herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu gururu yaşatan bizlere, sizlere, tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu form altında daha çok şampiyonluklar görürüz.
Burak, bir şey sormak istiyorum. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde attığın goller ortada. Ülke Ligi'nde attığın goller ortada. Bugün e, baktığın zaman geriye dönerek kariyerini nasıl görüyorsun? Bu senenin nasıl görüyorsun?
Sen nasıl görüyorsun abi?
Bunu ben çok iyi görüyorum.
<laughs> Ben de iyi görüyorum. Ben de iyi görüyorum. Yani e, ben on dokuz yirmi yaşından beri sizler beni takip ediyorsunuz.
Bundan sonrası
Belki daha önce buralarda olabilirdim. Kendi hatalarım var, başkalarının hataları var ama bunlar artık geçti. Her şeyden bir ders çıkardım. Her şeyden bir pay çıkardım ve olumlu yönde çalışarak e, devam ediyorum. Yani o yüzden mutluyum.
Burak, takım arkadaşların sana gol attırmak için e, bir çaba sarf ediyor mu?
Burak, Fatih Hoca'nın, Fatih Hoca'nın bir açıklaması var.
Bunu hissediyor musun?
Siz hissediyor musunuz onu?
Yani biraz sanki paslar sana gidiyor gibi.
Arkadaşlarımın son haftalarda iyi niyetli hepsi. Hepsine teşekkür ediyorum ama benim pozisyonumda eğer daha başkası olsaydı eminim ben de öyle yapardım. E, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu e, çok güzel bir aile olduğumuzun göstergesi. E, bugün son dakikada evet Drogba'nın e, öyle bir çabası vardı. Kendisine de ayrı teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi ben onun yerinde olsaydım, o öyle bir şeydi, ben de onun için oynardım. E, hem şampiyonluk ama en önemlisi gol krallığı değil benim için. Benim için önemli olan bu sezon şampiyonluktu. Çünkü benim kariyerimde şampiyonluk eksikti.
Burak, Fatih Hoca'nın bir sözü var. Onu bu sezon kadroda tutmamız zor olacak dedi. Böyle bir endişe yaşasın mı? Galatasaray yaşayacak mısın sonunda?
Ben Galatasaray'da mutluyum, gururluyum. Ee, burada da şampiyonluk yaşadım. Şu an için her şey olumlu yönde gidiyor. Ama ne olur bilinmez.
Son olarak Kadıköy'e şampiyon olarak gidiyorsunuz. Alkışlamasını bekliyor musunuz?
Ben bu konuda yorum yapamam. Çünkü ne, ne dersem yanlış olur. Tamam.
Şampiyon olarak gitmek nasıl bir duygu?
Mutluyuz yani, gururluyuz.
Evet, Burak Yılmaz'ın açıklamaları.
Harika. Yani Burak Yılmaz'ı ben seyrederken ikisini de
Selçuk'un mütevazılığı inanılmaz. E, istemeden de olsa bu tip goller atıyorum ve Burak'tan öğreniyorum şeklinde.
şimdi ikisini de izlerken hakikaten keyif alıyorum.
Çok mütevazı.
Yani bir spor sporcu olarak bu çocukların, bu gençlerin bu şekilde açıklama yapmaları, kamuoyuna bu tür mesajlar vermeleri inanılmaz.
Çok iyi arkadaşlar zaten.
Çok iyi arkadaşlar ama Burak da diyor ki ben geç kaldım.
Oğuz Hocam, bir saniyenizi rica edeceğim.
Hı.
Bunu söyleyelim hemen. Birazdan Fenerbahçe takım otobüsü Türk Telekom Arena'nın hemen yanından geçecek sevgili seyirciler. Türk Telekom Arena'nın olduğu yoldan Tem istikametinden Kadıköy'e doğru gidiyor. Şu anda da görüntüler ekrana geliyor. Ahmet tam verelim, tam verelim ekrana.
Al bizi.
Tam verelim. Arkadaşlarımız da takip ediyorlar.
E, Fenerbahçe otobüsünün e, girişini. Zaman zaman donmalar oluyor böyle. E, sevgili seyirciler belirtelim. Türk Telekom Arena'nın oraya geldiğinde arkadaşlarımızla bağlantı kurmaya çalışacağız. E, yarım kalmıştı sözünüz Oğuz Hocam, buyurun.
Hayır hayır, bu otobüsle ilgili de söylemek isterim bir iki kelime. Yani böyle bir şey olur mu? Tabii ki geçecek ya, burası Türkiye.
E, tabii geçecek canım. Hayır şöyle günlerdir.
Yani bu takım oradan geçecek. Fenerbahçe takımı oradan tabii ki geçecek.
Hayır hocam şöyle bu sabah ve dün akşamdan itibaren çeşitli haberler vardı.
Yani
Bir, bugün e, Sirkeci'den Harem'den e, arabalı vapurla gitme ihtimali konuşuldu. E, Bakırköy'den deniz otobüsleriyle gitme ihtimali konuşuldu.
yani otobanda giderken ne olacak?
Hatta ve hatta Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan, e, Sabiha Gökçen Atatürk Havalimanı'ndan uçakla dahi, özel bir uçakla dahi e, gidişi düşünüldü.
Ertem ne olacak yani? Otobanda giderken ne yapacak? Yani bunlar tabii ki tatsız şeyler yani.
Bunlar konuşulduğu için bu bilgileri verelim. Evet.
Yani tatsız şeyler tabii yani otobüsle oradan geçiyor Fenerbahçe kafilesi tabii geçecek kardeşim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim Oğuz abi, sanki sen yani yeni falan memlekete falan gelmiş falan gibisin.
Maçını oynamış.
Ya bunları yıllardır yaşadın sen.
Ya, ya tamam kardeşim yaşadım da bu otobüs bu otobüs de orada trafik.
Bunları bilmiyor musun sen? Bunlar hep olmuştur ya. Ya çoluğa çocuğa saldırıyorlar. Yani bilmiyor musun küçük küçük ya bunlar?
Sinancım, Sinancım şimdi bu otobüs trafiğin içinde kalırsa tabii ki problem olur. Ama otobandan geçiyorsa altmış kilometre süratle
Abi fark etmiyor bak, taşları dağların arasına pusu kuruyorlar. Bunlar her takım için. Kadıköy'den gelirken de yaşadık. Ali Sami, bunlar her yerde bu olaylar yıllardır yaşanmıştır. Hep yaşanır.
şimdi yaşanmış da yaşanmış da Ahmet Hoca'nın söylediği bir laf var.
Böyle ahlaksızlar var bu ülkede.
Bakın şimdi biz burada başka mesajlar vermek zorundayız.
Abi ver sen bak, biz verelim.
E vermeyelim o zaman.
Bakın bir dakika, biz istediğimizi verelim. Verelim de bir de gerçek realite var. Realiteyi anlatalım.
E realiteyi zaten hepimiz biliyoruz.
Bu bu işte. E ama diyorum ki biz verelim, diyelim ki aman arkadaşlar ne olur yapmayın, güller çiçekler atın. Yok böyle bir şey abi. Densizler var. Sen sıkıştırdılar baba oğlu, çoluk çocukluyu, rakip takımlı, Bursalısını, bilmem neresini bıçaklamadılar mı?
Bak sevgili Sinan, sevgili Sinan oluyor.
Bunlar her şey oldu.
Biz bunları diyoruz ki ben de demiyorum ki güller atın, çiçekler atın demiyoruz.
Biliyorum ama yani var bunlar. Var.
Alkışlayın da demiyorum.
Var bunlar abi.
Olay yapmayın hiç olmazsa kardeşim.
Ya yaparlar bunlar, bak ben sana söylüyorum bunları. Bunlar polisiye tedbirlerle. Ben sana söylüyorum, Beşiktaş tribünden olaylar çıkarıldı. Yap bakalım onları kavga edenler mesela ömür boyu boykot kim ediyor? Veya Fenerbahçe Galatasaray yap ömür boyu ver bakalım. Bir on beş kişiye, yüz kişiye, elli kişiye. Bu ülkede holiganlar beş bin tane. beş bin. beş bini geçmez.
Belki o kadar bile yoktur.
Bak en fazla bu olay çıkaranlar kötü niyetler. beş bin kişi. Şimdi deniliyor ki mesajlar geliyor. Bağdat Caddesi eğlenen Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler.
Sinan Hocam çok özür dilerim. Dediğinize paralel e, Oğuz Hocam işte Sinan Hocam'ın dediği gibi burası Türkiye. Fenerbahçe güzergah değiştirmek zorunda kalmış.
Allah Allah.
E, evet şu anda güzergah değiştirmiş.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hemen Sezgin, Sezgin duyuyor musun bizi? Biz sizi görüyoruz. E, hemen anlatıver lütfen. Neler oluyor? Niye güzergah değişti?
Duyuyorum, duyuyorum. Ee, biz olimpiyat stadından yaklaşık on beş yirmi dakika önce çıktık. İstikamet Türk Telekom üzerinden, yani Tem yolundan e, Samandıra'ydı. Fakat son anda Ok Meydanı kavşağında, yani o kavşak e, Türk Telekom Arena'ya üç yüz dört yüz metre mesafelik bir kavşak ve o kavşaktan şu anda takım otobüsü sağa saptı, Ok Meydanı istikametine gidiyoruz.
Sanıyorum tünelden Beşiktaş istikametinden Balmumcu'dan çıkıp Boğaziçi Köprüsü'nden Samandıra yapacak Fenerbahçe'nin kafile otobüsü. E, hemen şunu da belirteyim. Onlarca emniyet e, ekip arabası takımın etrafında. Bazı Galatasaray e, taraftarı, şampiyonluğu kutlayan Galatasaray taraftarı bayraklarla takımın otobüsünün yanında yer almaya çalışıyor ama emniyet güçleri onları hemen uzaklaştırıyor. Şu anda Ok Meydanı istikametinde ilerliyor Fenerbahçe'nin takım otobüsü.
Evet Sezgin Gelmez, sen hatta kal, e, sen hatta kal, biz devam edelim. E, çünkü e, yine kritik bir yerde olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Mecidiyeköy'ün tam içine gir, e, giriyormuş Fenerbahçe takım otobüsü. İşte söylemek istediğimiz buydu.
Yıllarca, yıllarca bakın her ve benim yaşadığım dönemlerde Oğuz abi de o zamanlar Lig T V'deydi.
Güzergah değiştirmek zorunda kaldı Fenerbahçe otobüsü. Otobüsü verelim arkadaşlar ekrana.
Oğuz abi Lig T V'deydi. Hepsinin benim yaşadığım dönemlerden o günden bugüne de üzerine bir yüzde elli yüzde altmış daha koy fanatizmin artışını. Ya bu ülkede trafikte millet birbirine yol vermiyor. Önüne geç. Trafik zaten tıkalı, önüne geçiyor. Senin önünde gidiyor ya, yol vermiyor. Böyle bir ortamdasın. Artık Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı falan imkanı yok ya.
E ne yapacağız Sinan o zaman? Teslim olalım.
Ben sana, bak ben sana teslim olacaksın değil abi. Bak her bu iş, bu işi devlet düzeltir abiciğim.
Hepimiz teslim olalım. Diyelim ki bu memlekette bu işler böyle oluyor.
Bu işi devlet düzeltir. Bu holiganları, ben sana söylüyorum, bu holiganları yasakladığın sürece, bak hepsi örnektir. Yasakladığın sürece bunların hepsi vereceksin cezaları. Polisiye tedbirler, yasaları uygulayacaksın.
Orada sana
Vereceksin. Ondan sonra bak bakalım kesiliyor mu kesilmiyor mu?
doğru.
Böyle bir şey var mı ya?
Onlar doğru.
Adamlar olay çıkarıyor mesela, kavga ediyor, altı ay ceza aldı. Ne altı ay abi? Ver altı sene. Her gün git karakola imza atsın. Bakalım bu sıkıntıyı anlatsınlar.
Doğru. O doğru.
İyice halka anlatın. Ama burada şimdi Galatasaray şampiyon olmuş. Biz anlattığımız şeylere bak.
Neyi konuşuyoruz?
Ya böyle şey olabilir mi ya?
Şunu konuşuyoruz.
Ama var bu. Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Galatasaray bu ligin, bu ligin tartışmasız en iyi takımı, şu an en renkli takımı, açık ara önde. Bak açık ara önde. Stadıyla, taraftar yapısıyla, yönetim yapısıyla, başkanıyla tamamıyla çok önde bir takım. Tebrik ediyorum ben Galatasaray'ı. Galatasaray özellikle devre arası yapmış olduğu cesaretli transferlerinden dolayı da tebrik ediyorum. Ben Galatasaray'ı kutluyorum. Bir de bir ablam var, onu da tebrik etmek zorundayım. <laughs> Tebrik etmek de Leyla ablayı. Leyla Mısırlı, Galatasaraylı. Hocam da tanışmıştı, onu da biliyor. Leyla ablayı da tebrik ediyorum. İyi Galatasaraylı. Tanıştı hocam, Akatlar'da tanıştı Leyla ablayla. Hasta Galatasaray, Serhat falan da vardı. Bir ablamız iyi bir abla.
Hocam Amrabat, Amrabat. Leyla ablaya birazdan gireceğiz. Leyla, Leyla abladan özür.
Inshallah next year also.
E, Amrabat'a on dokuzuncu şampiyonluk için ne hissettiğini sorduk. O da çok şükür e, mutluyuz dedi. Taraftarlara e, bu şampiyonluğu hedef, e, hediye etti ve aynı zamanda kariyerinde önemli bir nokta olduğunu söyledi Nordin Amrabat. Elhamdülillah e, sözünü de duymuşsunuzdur. Nordin Amrabat yine sempatik tavırlarıyla dikkat çekti Türk Telekom Arena'da.
Evet Erkut, Erkut e, teşekkür ediyorum. Amrabat e, konuştu. E, çok teşekkür ediyor o da. Sevgili seyirciler, e, ısrarla altını çizerek söylüyoruz. Lütfen, e, lütfen duyarlı olalım. Lütfen e, saygı duyalım. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. En az Galatasaray kadar bu saygıyı hak eden Fenerbahçe'de var. Fenerbahçe'yi de yürekten e, kutluyoruz. E, ama Kayseri'de istenmeyen olaylar var. Kayseri Meydanı'nda, Kayseri Cumhuriyet Meydanı mı? Evet, Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda Galatasaraylı taraftarlarla Kayseri Sporlu taraftarlar tekme tokat e, birbirlerine girmişler. Yoğun güvenlik önlemleri alınmış. E, Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta yine istenmeyen olaylar yaşanıyor. Lütfen rica ediyoruz, lütfen rica ediyoruz bu tip olaylar yaşanmasın.
Ben size bir şey, bir anımı anlatayım. Akmerkez'de telefoncu çalışan bir çocuk var, İsrafil diye. Bak hocam iyi dinle. Çocuğa bir gittim baktım. Çocuğun sanki, sana bir şey söyleyeyim, sanki tır falan çarpmış çocuğa. Bağcılar'da mı ne bir yerde televizyonda maç seyrediyor.